Aga benim anne kızıyor, yapmazlar.
Benimkiler bitti. Benimkiler
Verilmiş abi. Çiçek verilmiş.
İki tane kapalı bayan arkadaşımızı okuldan atmaya kalkıştı. Biz de tepki olarak bu şekilde çiçek
Ben Sakarya Üniversitesi Genç Aydınlar Topluluğu Öğrenci Başkanıyım. Dün yapılan ODTÜ'de, Ankara'da ODTÜ'de yapılan başörtülü arkadaşlarımıza yapılmış olan eylemin, protestonun, faşizmin artık bizim kendi şahsımıza yapılmış bir hakaret olduğunu düşündüğümüzden dolayı bugün de kendi üniversitemizde bir karanfil dağıtımı yapmak istedik. Genç Aydınlar Topluluğu olarak, üyeleri olarak. Bu dağıtımı da çok şükür ki gerçekleştirdik.